Evet, sevgili öğrenciler tekrardan merhabalar. 7. sınıf öğrenciler, sizler bursluluk sınavına bu hafta sonu gireceksiniz. Bu hafta sonu gireceğiniz bursluluk sınavında karşılaşacağınız üniteler 6. sınıf 1. dönem matematik konuları oluyor. Ben bugün sizlere 6. sınıf matematik konularından, yani 1. dönemki matematik konularından ilk 6 üniteyi göstereceğim gençler. Ki bursluluk sınavında da sadece bu 6 üniteyle karşılaşacaksınız. Bu ünitelerimiz doğal sayılar işlemler, çarpanlar ve katlar, kümeler, tam sayılar işlemler, kesirlerle işlemler ve ondalık gösterimler. Bunlardan ilki doğal sayılar işlemler. Doğal sayılar işlemleri 3 başlık adı altında anlatacağız. Bunlardan ilki üslü ifadeler diyeceğiz. Üslü ifadeler. Yani üslü ifadelerini anlattıktan hemen sonra işlem önceliğinden bahsedeceğim ben sizlere. Üslü ifadeler, işlem önceliği ve hemen ardından dağılma özelliği ve ortak çarpan parantezine almayı göstereceğim. Bundan sonra çarpanlar ve katları göstereceğiz. Kümeleri göstereceğiz. Tam sayılar, tam sayılarla işlemlerden bahsedeceğiz. Kesirlerle işlemlerden bahsedeceğiz. Ve ondalık gösterimler deyip bursluluk sınav kampımızı bitirmiş olacağız gençler. Şu anda bursluluk sınav kampımızın matematik dersindesiniz gençler. Buyurun başlıyoruz. İlk ünitemiz doğal sayılarla işlemler. Doğal sayılarla işlemlere baktığımız zaman ilk olarak üslü ifadelerden bahsediyoruz. Üslü ifadeler. Şimdi üslü ifadelerde şuna dikkat ediyorum. Bir taban var, bir de üs yani kuvvet var. Bakın taban kuvvet yani üs. Taban demek ayakkabının tabanını bir aklınıza getirin. Ayakkabının tabanı nerede? Alt kısımda. Üst ise kuvvet ise üstte. Rafların üstünde mesela. Üst kuvvet üstteki kısım, taban alttaki kısım. Yani burada bakın gördüğünüz üzere 2 üzeri 3, 2, 2 taban diyeceğiz. 3'e ise üst yani kuvvet diyeceğiz. Ve sevgili gençler buraya bir dikkat edin. Kuvvette kaç yazıyorsa üssü, yani üstte kuvvette kaç yazıyorsa tabanı o kadar yan yana getirip çarpıyorum. Bu söylediğime lütfen dikkat edin. Kuvvette, üstte kaç yazıyorsa tabanı o kadar yan yana getirip çarpıyorum. 2 çarpı 2 çarpı 2. 2 kere 2 4, 4 kere 2 8. 2 üzeri 3'e lütfen 6 demeyin gençler. 2 üzeri 3 eşittir 8 diyoruz. Tabii üslü ifadelerin Taban ve üst kuvvet kısmına lütfen dikkat edin. Tekrarlı çarpımlar, üslü ifadelerde alttaki kısma taban diyoruz. Üstteki kısma üst diyoruz. Yani kuvvet diyoruz. Örneğin 2 üzeri üst 3 dedim. 2 üssü 3. Okunuşuna da dikkat edin lütfen. Evet. Bunun dışında gençler mesela 2 üzeri 4 dediğim zaman 2 üssü 4 diyeceğiz. Yani 2 üssü 4, yani 2'nin dördüncü kuvveti diyeceğim. Anlaşıldı mı gençler? Bunlara lütfen dikkat edin. 2'nin dördüncü kuvveti diyorum. Taban diyoruz, üst diyoruz, kuvvet diyoruz. Bunun dışında üslü ifadelerde bir takım özelliklerimiz var. Birin tüm kuvvetleri 1'e eşittir gençler. Lütfen dikkat, bir daha söylüyorum. Birin tüm kuvvetleri 1'e eşittir. Yani 1 üzeri 5 eşittir 1 diyeceğiz. 1 üzeri 3 eşittir 1. 1 üzeri 8 eşittir 1. Anlaşıldı mı? Bunun dışında gençler bir de onun kuvvetlerinin değerinde üstteki sayı kadar 0 vardır gençler. Bir daha söylüyorum. Onun kuvvetlerinde üstteki sayı kadar 0 vardır. Ne demek istiyorum? Hemen sizlere ekrana yansıtarak göstereceğim. Sevgili gençler, bakınız bir örnek verecek olursak mesela 10 çarpı 10 eşittir kaç yapar? 10 çarpı 10 eşittir 100 değil mi? Yani 10'un karesi.
Evet hocam.
Hemen ekrana yansıtayım. 10'un karesi. Burada sevgili gençler bakın 10'un karesi. Üstte ne var? 2 var. Değil mi? Üstte 2 var. Hemen şu şekilde bir detaylı bir size göstereyim. Bakın canlar 10 çarpı 10 eşittir 10'un karesi. Yani üstte 2 var. Buraya bir 1 yazıyorum. Üstte kaç varsa o kadar 0 atıyorum. Üstte yani kuvvette 2 olduğu için 1'in yanına 2 tane 0 yazıyorum. 10 çarpı 10 çarpı 10. Yani 10 üzeri 3'te 10 üzeri 3'te 1 yazıyorum. 1'in yanına 3 tane 0 yazıyorum. 10 üzeri 4'te 1 yazıyorum. Yanına 4 tane 0 atıyorum. 10 üzeri 5'te 1 yazıyorum. 1'in yanına 5 tane 0 atıyorum. Mantık hep aynı gençler. Örneğin 10 üzeri 19. Kaç basamaklı bir sayı? 10 üzeri 19. Hemen şuraya soruyu yazayım. Bak bu soruyu yeni oluşturduk. 10 üzeri 19. Kaç basamaklı bir sayıdır? Ne yazıyorum gençler? Bakın buraya bir 1 yazıyorum. Üstte kaç var? Kuvvette. Üstte kaç var? Kaç yazıyor?
19 yazıyor. Değil mi gençler? 19 yazıyor. Ne yapıyorum gençler? Buraya hemen 1 yazmıştım ya. 1'in yanına 0, 0, 0 bu şekilde 19 tane 19 tane atıyorum. 19 adet. Kaç tane? 19 tane. 19 tane 0 var. 19 tane 0 var. Bir de başında 1 var. Bir de başında ne varmış? 1 varmış. Toplam kaç tane oldu? 20 basamak oldu. Demek ki kaç basamaklıymış? Evet. Söyleyin bakayım bana. Kaç basamaklıymış?
19.
Nasıl 19? 19 tane 0 var. Bir de başında 1 var.
20.
20 basamak.
Anlaştık mı gençler? Mesela 10 üstü 2.
Evet.
Bakın 10 üzeri 2. Şuraya hemen bakıyorum. 10 üzeri 2'de kaç tane 0 var? 2 tane. Kaç basamaklı?
3.
3 basamaklı.
3.
3 basamaklı. Anlaşıldı mı? 10 üzeri 19, 10 üzeri 19'da da ne yaptım gençler?
Evet.
1 yazdım. 1'in yanına 19 tane 0 yazdım. Toplam 20 basamaklı. Anlaşıldı mı canlarım? Lütfen bunlara dikkat edin. Bunlar çok önemli. Evet. Şimdi ilk ünitemiz başladık. Ben sizlere doğal sayıları anlattım. Şimdi ise gençler işlem önceliğinden bahsedeceğim. İşlem önceliği. Hemen bir ekranı güzel bir sayfa açayım. Güzel bir segment açayım. İşlem önceliği. Evet. Ne demiştik? Üslü ifadelerden bahsettik gençler. Doğal sayılarla işlemler başlığımızda başladık. Doğal sayılarla işlemlerle başladık. Üslü ifadeler dedik. Şimdi işlem önceliği. Anlaşıldı mı canlar? Onu da hemen nereye yazayım? İşlem önceliği. Sevgili gençler, işlem önceliği de gerçekten çok basit, çok zevkli ve de çok eğlenceli bir kısım. Sadece dikkat etmeniz gereken bir önemli boyutlar var. Onlar da neler diyecek olursanız, bakın işlem önceliğinde bir üslü işlem var, bir de parantezli işlem var, bir de çarpmalı işlem var, bir de toplamalı işlem var. Bunlardan önceliğimiz hangisi olacak? Bunlardan bahsedeceğim. İşlem önceliği. İşlem önceliğinde bizim bir sıralamamız var. Bu sıralamamız nedir? Sevgili gençler lütfen dikkat edin. Bu sıralamamız aklınızda kalması için üp çüt diyeceğiz. Ne diyormuşuz? Üp çüt. Üp çüt. Yani Üslü ifade, parantezli işlem, çarpma bölme ve toplama çıkarma. Bunu unutmayın lütfen. Üslü ifade. Eğer ki bir işlemde ifadeli bir işlem varsa önce üslü ifadeyi yapıyorum. Sonra parantezli işlemi yapıyorum. Parantezli işlem. Parantez alma. Parantezli işlem. Eğer ki üslü ifade varsa üslü ifadeyi yapıyorum. Yoksa parantezli işlemi yapıyorum. Ondan sonra çarpma bölme ve toplama çıkarma. Çarpma bölme ve toplama çıkarma. Aklınıza kalması için ne yapıyormuşum? Üp küt. Üp küt. Üslü ifade, parantez alma, çarpma bölme, toplama çıkarma. Üf peçete, üp küt. Hangisi aklına geliyorsa. Unutma. Üslü ifade işlem varsa önce onu yapacaksın. Sonra parantezli işlem yapacaksın. Sonra çarpma bölme, sonra toplama çıkarma. Burada var mı sıkıntı gençler? Burada var mı sıkıntı? Evet, ben anlatırken ben sizin yerinizde olsam gençler hemen elime bir kalem kağıt alırım. Hızlı bir şekilde bunları yazarım veya ekran görüntüsü alırım. Çünkü işlem sırasından bahsettim gençler şu anda. İşlem önceliğinden bahsettim. Burada ne yaptığımızı göstermeye çalıştım sizlere. Bunlara dikkat edelim lütfen gençler. Şimdi bakın bir diğer önemli noktaya geleceğim. Bir diğer önemli noktaya geleceğim. Hatta burada güzel bir ekrana bir soru yansıtayım. Güzel bir soru yansıtayım. Bursluluk sınavında da beklediğim orijinal bir soru olabilir gençler. Bilginiz olsun. Bursluluk sınav programımızdaki matematikteki işlem önceliğinden devam ediyoruz gençler. Buyurun sorumuz ekrana gelsin. Sevgili öğrenciler bakın soruya baktığımız zaman 120 bölü 2 üssü 2 artı 3 çarpı parantez içerisinde 12 eksi 7. Bu soruda ne yapıyoruz? Sevgili gençler burada öncelikli olarak hemen anlatıyorum. Önce üstte hemen bir yere, sınavda da bunu yapın lütfen. Sınavda da hemen bursluluk sınavında da hemen bir yere üp küt yazın. Mesela bak ben burada üstte hemen üp küt yazdım. Neydi bu üp küt? Üslü ifade, üslü ifade, parantezli işlem, çarpma bölme, toplama çıkarma. Var mı sıkıntı? Eyvallah. Yok. Şimdi ilk ne dedim? Üslü ifade. Burada üslü ifade var mı? Evet var. 2 üssü 2. 2 üssü 2 ne yapar? 4 yapar. 2, 4. 120 bölü 4 artı 3 çarpı 12 eksi 7. Üslü ifadeyle işlemi yaptım mı? Evet yaptım. Sonra ne geliyor? Parantezli işlem. Parantezli işlem var mı? Evet var.
Var.
7. 12'den 7'yi çıkardım. 7 eksi 12, 12 eksi 7 5 yapar. 3 çarpı 5. Bundan sonra bakın bir toplama var, bir bölme var, bir çarpma var. Ne yapacağım? Bakın yukarıdaki bir işlem sıramız var bizim. İşlem sırasına göre çözüyorum. Kafama göre çözmüyorum. İşlem sırasında ne vardı canlar? Üslü ifade vardı. Parantezli işlem vardı. Çarpma bölme vardı. Toplama çıkarma vardı. Üslü ifadeyi yaptım. Parantezli işlemi yaptım. Şimdi çarpma bölme 120 bölü 4. Hiç fark etmez. Önce bölmeyi veya çarpma yapabilirsiniz. 124'e böldüm. 120 bölü 4 30 yapar. 30 artı 3 çarpı 5 15. Artı 15 o da eşittir 45 yapar. Anlaşıldı mı canlar? İşlemimizin sonucu kaçmış? 45'miş. Anlıyorsunuz değil mi gençler? Bu kadar. Doğal sayılarla işlemler, doğal sayılarla işlemler bunlardan ibaret.
Anlıyorum.
Neymiş?
5.
Üslü ifadelerden bahsettim. Bir diğeri işlem önceliği, bir diğeri dağılma özelliği ve ortak çarpan parantezini alma. Dağılma özelliğinde de dağılma özelliğini kullanıyorum gençler. Mesela dağılma özelliğinde işte adı üzerinde dağıt diyor. Dağıt. İşlemleri yaparken dağıt. Yani çarpanın toplama işlemine göre dağılma özelliğinden bahsediyorum. Veya işte çarpmanın <clears throat> çıkarma işlemi üzerine dağılma özelliğinden bahsediyorum. Mesela 7 çarpı 20 eksi 3. Bakın hemen şuraya bir yansıtayım. 7 çarpı 20 eksi 3 dedim. Dağılma özelliğinden bahsediyorum. Mesela şimdi çıkarma işlemine göre özelliğinden bahsediyorum. Dağılma çıkarma işlemine göre özelliğinden bahsediyorum. Mesela ne dedim? 7 çarpı 20 eksi 3. Bakın burada ne yapabilirim? 20'den 3'ü çıkardım. 17. 17 çarpı 7 yapabilirim. 7 çarpı 20. 7 çarpı 20. Bakın nokta demek çarpma demektir ha. 7 çarpı 20. 7 kere 2 14. 7 çarpı 20 140 eksi 7 çarpı 3 21. 140 eksi 21 119. İşlemimizin sonucu 119. Bakın dağılma özelliğini kullanırsanız soruları daha kolay çözersiniz. Çünkü sizler bursluluk sınavına gireceksiniz. Bursluluk sınavında bunlara dikkat etmeniz lazım. Eğer ki bunlara dikkat ederseniz gençler soruları çok rahat, çok kolaylıkla çözersiniz. Evet, bir üniteyi bitirdik gençler. Okulda yaklaşık veya kurs merkezlerinde, dershanelerde yaklaşık bir ayda bu üniteler anlatılıyor. Ben sizlere şipşak taktiklerle, zihne yerleştirme metotlarıyla şu anda sizlere bu kısımları anlattım, öğrettim. Doğal sayılar işlemleri gerçekten bakın samimiyetle söylüyorum. Anladınız mı? İşlem önceliği, üslü ifadeler, çarpan parantezine alma, dağılma özelliği, Anlıyorsunuz değil mi gençler? Eğlenerek öğreniyor musunuz? Önemli olan budur.
Evet.
Evet canlar. Şimdi gel gelelim çarpanlar ve katlar. Çarpanlar ve katlara baktığımız zaman dört başlık adı altında anlatacağım. Bunlardan birincisi çarpanlar ve katlar. Bölme ve bölünebilme kuralları, asal sayılar ve asal çarpanlar ve ortak bölenler ve katlar. Bunlardan ilki çarpanlar ve katlar. Yani bir doğal sayının çarpanları aynı zamanda neyidir? Bölenleridir. Bir doğal sayının çarpanları aynı zamanda bölenleridir. Yani mesela 24 sayısının çarpanlarına baktığımız zaman sevgili gençler, 24 sayısının çarpanlarına baktığımız zaman, yani kalansız bölenlerine baktığımda sevgili gençler ne yapıyorum? 1 çarpı 24, evet 24, 2 çarpı 12, 24, 3 çarpı 8, 24, 4 çarpı 6, 24, 6 çarpı 4, 24. 4 çarpı 6 yazdığımız için tekrardan 6 çarpı 4'ü yazmaya gerek yok. Yani 24'ün çarpanları, kalansız bölenleri nelermiş? 24'ün çarpanları, kalansız bölenleri nelermiş? 1, 2, 3, 4, 6, 8, 12 ve 24. Anladınız mı gençler? Anlamayan var mı? Çarpanları kalansız bölenlerinde ne yapıyormuşuz? Çarpanlarında, kalansız bölenlerinde ne yapıyormuşuz sevgili gençler? Direkt kalansız bölenleri için işlem yapıyoruz. Sayıyı 1 ile çarpıyoruz. Sayının kendisiyle 1. Sonra bir üstü, bir üstü, bir üstü bu şekilde gidiyoruz. Bir bunun dışında bir de bir doğal sayının katları var gençler. Doğal sayının katları. Mesela 6'nın katları 6, 12, 18, bak bu şekilde gidiyor değil mi? 24, 30, 36, yok 42, 48 değil mi? Mesela 6'nın 50'den küçük katları dersem, 6 sayısının 50'den küçük katları dersem, 6 sayısının 50'den küçük katları az önce saydım. En son 48'e kadar. Katları katlıyorum. Anlaşıldı mı gençler? Evet. Çarpanlar ve katlarda buna dikkat ediyoruz gençler. Bunun dışında bir de bölünme ve bölünebilme kuralları var. Bölünebilme kuralları. Bölünebilme kurallarının 2, 3, 4, 5, 6, 9, 10 ile bölünebilmeden bahsediyorum. Kalansız bölünebilme. 2 ile bölünebilme kuralında lütfen dikkat edin. Birler basamağındaki rakam, birler basamağındaki rakam 0, 2, 4, 6, 8 olacak. Birler basamağındaki rakam 0, 2, 4, 6, 8. Yani çift sayılar olacak. Mesela 120. 2 ile kalansız bölünür mü? Hocam 120 2 ile kalansız bölünebilir mi?
Bölünebilir hocam.
Emir çok güzel. Şu an bölünür diyoruz değil mi? Neden bölünür? Çünkü son rakama, yani birler basamağındaki rakam 0. 0 çift sayı. 2 ile bölünme kuralının mantığı neymiş? Birler basamağındaki rakam çift olacak. 0, 2, 4, 6, 8. Devam ediyorum canlar. Devam ediyorum. 3 ile bölünebilme kuralı. 3 ile bölünebilme kuralı neyse sevgili gençler? Bir doğal sayının rakamlarındaki, daha doğrusu bir doğal sayının basamaklarını düşünelim. Bir doğal sayının basamaklarındaki rakamları sayı değerleri toplamı 3 ile kalansız bölünüyorsa, 3 ile tam bölünüyorsa bu sayı 3 ile kalansız bölünebilir. Ne demek istiyorum? Sayının rakamlarını toplayacaksın. Rakamlarını toplayacaksın. 3'e bölünüyor mu, bölünmüyor mu buna bakacağız. Örneğin bir örnek verelim. Bir örnek verelim. 2352. 2352. 3 ile kalansız bölünür mü? Hemen ne yapacağım?
Bölünür.
2, 3 daha 5, 5, 5 daha 10, 10, 2 daha 12. 12 3'e bölünür mü?
Bölünür hocam.
Bölünür. Demek ki 2352 de 3'e kalansız bölünür. Anladınız mı mantığı?
Evet hocam.
Şimdi bursluluk sınavına gireceksiniz. Soru size gelecek. 2023 örneğin. 2023. Biz hangi yıldayız? 2023 yılındayız. 2023 3'e kalansız bölünür mü? Hemen topla.
Hayır.
2, 0, 2.
Hayır.
2, 2 daha 4. 4, 3 daha 7. 7 3'e kalansız bölünmüyor ki. 2023'te kalansız bölünsün. Evet. Bunun dışında gençler 6 ile bölünebilme kuralı. 6 ile bölünebilme kuralı da şudur gençler. Bir sayı hem 2 hem de 3 ile kalansız bölünebiliyorsa bu sayı 6 ile de kalansız bölünebilir. Ne demek istiyorum? Yani canlar, rakamları toplamı 3'ün katı olacak ve çift sayı olacak. Birler basamağındaki rakam çift olacak. Örneğin 510. 510 sayısı 6'ya bölünür mü? Hemen topla rakamlarını.
Evet.
5, 1 daha 6. 6, 6'ya bölünür mü? Evet.
Evet hocam.
Son rakam 0 mı? Yani birler basamağındaki rakam 0 mı? Evet.
Evet hocam.
Yani çift sayı mı? Evet, çift sayı. 0, 2, 4, 6, 8 dedik. Anlaşıldı mı canlar?
Anlaşıldı.
Harika. 5 ile bölünebilme kuralı. Birler basamağındaki rakam 0, 5 olacak. Başka olmaz. Örneğin 2530. 5 ile bölünür mü?
Bölünür hocam.
Evet, bölünür. Neden? Birler basamağındaki rakam 0. Devam ediyorum. 10 ile bölünebilme kuralı. Birler basamağındaki rakam 0 olacak. 5 olmayacak. 10 ile bölünebilme kuralında sadece birler basamağındaki rakam 0 olacak. Örneğin az önce 2530 dedim. 2530 10'a bölünür mü?
Hocam hem 10'a hem de 5'e bölünür.
Bravo. 10'a bölünür. Aynı zamanda 5'e de bölünür. Gel gelelim en önemlilerden bir tanesi 9 ile bölünebilme kuralı. 9 ile bölünebilme kuralında bir doğal sayının basamaklarındaki rakamların sayı değerleri toplamı 9 ile kalansız bölünüyorsa bu sayı 9 ile kalansız yani tam bölünebilir. Ne demek istiyorum? Tıpkı 3 ile bölünebilme kuralında olduğu gibi rakamlarını topluyorum. 9'un katı mı değil mi buna bakıyorum. Mesela 5436. Soruya dikkat. 5436 9 ile kalansız bölünür mü? Rakamlarını topla.
Bölünür.
5 4 daha 9. 3 6 daha 9. 9 9 daha 18. 18 9'a kalansız bölünür mü?
Bölünür hocam.
Bölünür.
Evet hocam.
Demek ki 5436 da 9 ile kalansız bölünüyor. Ve 4 ile bölünebilme kuralı. Son olarak 4 ile bölünebilme kuralı. 4 ile bölünebilme kuralında da son iki basamağa bakacağız gençler. Son iki basamak 0 ya da 4 katı olan 4 ile kalansız bölünebilir diyebiliriz. Yani ne demek istiyorum? Son iki basamağa bakıyorum. Son iki basamak. Son iki basamak ne olacak? Son iki basamak 0, 0. Çift 0 olacak. Veya 4'ün katı olacak. Mesela 120. 120 4'e bölünür mü? Son ikisine bak.
Bölünür.
1'e bakma. 1'e bakma. Son iki basamağa bak. 20. 20 4'e bölünür mü? Evet.
Bölünür.
312.
Bölünür hocam.
Bak mesela 312. 12 4'e bölünür mü? Evet. O
Bölünür.
Bölünür.
zaman 312 de bölünür.
Bölünür.
2000. 2000 bölünür mü?
Bölünür.
4'e bölünür.
Hocam.
Son iki basamağa bakıyoruz. Anlaşıldı mı canlar? 2023. 4'e bölünür mü?
Bölünmez.
Bölünmez hocam.
Bölünüp kalanı bana söyleyebilir misiniz?
Hmm.
2023'ü 4'e bölelim. 2023'ü 4'e bölelim. Kalanı. Gençler son ikisini bölün. Sayının tamamını bölmeyin. 23'ü 4'e böl.
Olmaz hocam.
23'ü 4'e böl. Kalan kaç?
Kalan 3.
3. O zamansa 2023'ü 4'e bölsen de kalan 3.
3 olacak.
Anlaştık mı canlar?
Evet hocam.
Gerçekten bakın samimiyetle söylüyorum. Şu anda dersimiz nasıldı?
Çok iyi hocam.
Evet. Eyvallah canlar. Şimdi sevgili öğrencilerim, ben bu dersi kayda aldım. Çünkü bu hafta sonu sizler bursluluk sınavına gireceksiniz. Bursluluk sınavında tekrardan bu dersimizi dinleyebilmeniz için kayda aldım. Bunu YouTube'a yükleyeceğim. Eğitim Akademisi alt EAK Eğitim Akademisi sayfamızdan alt EAK sayfamızdan gençler izlemenizi ve tekrardan Dinledikten sonra not çıkarmanızı istiyorum gençler. Bursluluk sınavında karşılaşacağınız üniteleri tekrardan ekrana yansıtıyorum. Biz şu anda sizlerle neyi işledik, ne yaptık onları tekrardan göstereceğim sizlere. Bakın bu dersimizde doğal sayılarla işlemler, çarpanlar ve katlar, kümeler, tam sayılar, kesirlerle işlemler, ondalık gösterimler. Ünitelerimiz bunlar. Biz bu dersimizde doğal sayılarla işlemlerden bahsettik gençler ve çarpanlar ve katlar kısmına değindik gençler. İşte doğal sayılarla işlemlerde ne yaptık gençler? Üslü ifadeler dedik. Üslü ifadeler, işlem önceliği, dağılma özelliği ve ortak çarpan parantezini alma dedik gençler. Evet sevgili öğrenciler, doğal sayılarla işlemler, çarpanlar ve katlar, kümeler, tam sayılar, kesirlerle işlemler ve ondalık gösterimler.
Hocam bir şey sorabilir miyim?
Bakın bir saniye, bir saniye. Canlar şuna dikkat edelim lütfen. Şu anki dersimizde doğal sayılar işlemler, çarpanlar ve katlar dedim. Bir sonraki kayıt işleminde de bir sonraki dersimizde de onu da kayda alacağım gençler. Part part olarak izleyebilirsiniz YouTube'dan da. Doğal sayılar işlemler, çarpanlar ve katlar, tekrar çarpanlar ve katlardan devam edip kümeler, tam sayılar, kesirler işlemler ve ondalık gösterimler diyoruz. Evet canlarım, harika bir ders oldu. Hepinizi tebrik ediyorum. Sorularınızı alabilirim gençler.